İyi akşamlar. Bu akşam sizlere mercimek çorbası yapalım. Mercimek iki su bardağı mercimek, yarım su bardağı ayçiçek yağı, bir kaşık tereyağı. Tenceremin içine aldım. Yağımı erimeye bıraktım. iki kaşık un ilave ediyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Aslında hepimizin bildiği, e, yaptığı yemekler. Belki daha devamlı çorba mı çorba mı dersiniz ama ben çorba yapmayı da yemeği de çok seviyorum ve sizle paylaşmak istiyorum. Ve pratik, kolay benim yaptıklarım. E, genelde hep çalışan anneler eve geldiği zaman kolay bir şey yapmak istiyor. Onun için ben de kolayına kaçıyorum. Sizlere de bunu paylaşmak istiyorum. Mercimeğimi iyice yıkadıktan sonra, unun kokusu çıktıktan sonra içine alıyorum ve mercimeğimi de kavuruyorum. Mercimeğimi de kavuruyorum bununla beraber. Yarına pırasa yapalım hep birlikte. Bir kaşık biber ve domates salçası. Karışık zaten benim salçam. Onu da kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Kızım hep diyor terbiyeli çorba, terbiyeli çorba. Bu akşam terbiyesiz bir çorba yapayım dedim. Bir kaşık pul biber. Bir kaşık tuz attım. Tuzu tabii ki siz, ben tuzsuz dediğim için sizler tuzunuzu kendiniz ağız tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir kaşık karabiber. Karabiber benim çorbalarımın olmazsa olmasızıdır. Bir tane tavuk suyu derin dondurucuda. İyice kavuruyorum. Üzerine soğuk su ilave ediyorum çünkü un topaklanmaması için. İyice karıştırıyorum unu. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Takip edin.
Üzerine biraz bir çimtik derdi rahmetli annem. Bir tutam nane ekiyorum üzerine. Ağzını kapatıyorum, kaynamaya bırakıyorum. beş dakika kaynadıktan sonra blenderdan geçiriyorum. Çorbayı süzmenizi tavsiye ederim. Çorbaları süzdüğünüz zaman daha güzel oluyor. Özellikle mercimeği. Ben genelde hepsini süzüyorum da. Evet, süzüyorum onu. Tortunu pek sevmem. Sevmediğim için de süzmeyi tercih ediyorum.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Arkadaşlar birazcık da artık yemek mi yapalım? Ne dersiniz? Artık yaz geliyor, çorbalardan biraz uzaklaşalım. Görmek istediğiniz yemekleri yazarsanız bana da yardımcı olmuş olursunuz. Mercimeğimi süzdüm. İyice ocağa aldım. Karıştırıyorum topaklanmaması için. Altını açtım. Bir aşır kaynatmak zorundayım. Ağzını kapatıyorum. Kaynadı.
Baby, you give me ice and
Tam kıvamında. Kaseme aldım. Servisimi yaptım. Afiyet olsun. Desteklerinizi bekliyorum.